Araştırdınız ve bana çok sorduğunuz Buggy Neo 2'yi anlatacağım. Buggy Neo'yu doğumdan itibaren ana kucağıyla tam 22 kiloya kadar kullanabiliyorsunuz. Çift yönlü kullanıma sahip olan Buggy Neo 2'yi aynı zamanda çift yönlü olarak da kapatabiliyorsunuz. Kapandığında dik durma özelliğine de sahip ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de yine eğer taşıyamıyorsanız, ağır kaldırmak isteyemiyorsanız ki 9 kilo ağırlığında hafif bir bebek arabası ama yine de taşımak istemiyorum diyenler için çekçek şeklinde de taşıma sağlanabiliyor. Daha önce sizden çok fazla soru alıyordum. Özellikle tentesinin kısa olduğunu düşünüyordunuz. Bununla ilgili bir haberim de var. Tente kısmının ayarını arkasından yapabiliyorsunuz. Yani tente ile ilgili artık hiçbir soru işaretiniz kalmasın. Tentenin ayarlanabilirliğinden bahsetmişken öne doğru da uzama şansına sahip ve oradan da yine bebeği gözetleyebileceğiniz bir hava alan penceresi de var. Uzun soluklu yürüyüşlerinizde yorulmamanız için ve aynı zamanda farklı boylardaki ebeveynlerin kolaylıkla sürüşünü sağlaması için ayarlanabilir tutma koluna da sahip. Her bebek arabasında olması gerektiği gibi Buggy Neo 2'de de 5 nokta emniyet kemeri mevcut. Aynı zamanda oyuncaklarını koymanız için ya da ekstra bir güvenlik için ön barı da mevcut. Buggy Neo 2 uyku saatlerini de desteklemesi için 3 kademeli ayak mekanizmasına da sahip. Bebeğinizin yedek eşyalarını ya da sizin poşetlerinizi koyabileceğiniz mıknatıs kapaklı bir alt sepete de sahip. Dört tekerleğinde birden bulunan süspansiyonu sayesinde her türlü yolda keyifle gezmenizi sağlıyor. Ön tekerleklerinin 360 derece dönmesi sayesinde de rahatlıkla manevra almanızı sağlıyor. Peki Buggy Neo 2'yi kimler tercih edebilir? Biraz bunları anlatayım size. Eğer hafif bir ürün istiyorum, doğumdan itibaren uzun soluklu kullanım olsun istiyorum ve aynı zamanda bagaja da sığsın, kolaylıkla taşıyabileyim istiyorum diyorsanız yine Buggy Neo sizin için güzel bir tercih olacaktır. Buggy Neo 2'nin kutusunun içerisinden yağmurluğu, ana kucağı adaptörleri ve kışlık ayak tulumu da çıkıyor. Özellikle kış aylarında bebeğinizin üşümemesi için bu da büyük bir kolaylık. Buggy Neo 2 ile ilgili benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bana sorularınız olursa yazabilirsiniz. Eğer ürünü detaylı incelemek istiyorsanız Vipbebek'in internet sitesine bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.